Evet arkadaşlar, eee, şöyle bir olay konuşuldu. İsim vermeyeceğim. Hmm, YouTube'da neden ilerleyemiyorum? Çok üstüne düşmüyorum. Hadi birazcık coşalım yapalım derken böyle bir değişik bir şey yapalım dedik. Eee, şöyle bir şey sunuyorum sizlere. Yaşamak isteyen takip eder. Eee, YouTube'da ilk yani yüzüncü takipçime eee, istediği yerde bir kahve benden. Beraber gideceğiz. Yani benden derken beraber gideceğiz, ben ödeyeceğim. Ee, iki yüz ellinci takipçimle bir kahvaltı. Ee, şöyle söyleyeyim, bunlar genellikle hafta sonuna denk gelsin arkadaşlar. Hafta arası yoğun oluyorum. beş yüzüncü takipçimle öğle yemeği. yedi yüz ellinci takipçimle akşam yemeği. bininci takipçimle de söz veriyorum bir gece meyhane. Ben götürüyorum, ben ısmarlıyorum arkadaşlar. Hodri meydan, ben noter falan bilmem. Ben biliyorsunuz hep şeyim yani böyle e, bir şey söylediğim zaman hep uymaya özen gösteririm. Verdiğim rakamlar çok doğru. E, takip edeceğiz. İşte yüzüncü, iki yüz ellinci, beş yüzüncü ve bin, e, yedi yüz elli ve bininci üyelerimize. Zaten şimdi açıklamalarda da yazacağım. E, artık kahve mi içmek istersiniz benimle? Kahvaltı mı istersiniz? Meyhane mi istersiniz bilemem. Ona göre aşağıda zaten yazıyorum. Aşağıdan takip edin açıklamaları. Görelim bakalım yani abi biz de bir yere gitmiyorsunuz. Hadi abi ben herkesle isteyenle istediği yere gideceğiz. Hadi görelim bakalım.